Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmain. Hem kendimize hem dostlarımıza ailecek Cenab-ı Hak'tan sıhhat, afiyet, ağız tadı, aile huzuru temenni ederiz. Cenab-ı Hak her tür şerden, kötüden bizi himaye eylesin. Onları bizden, bizi o tür şerden, kötülerden uzak eylesin inşallah. Kıymetli dostlar, geçenlerde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatından bir sahne okurken aklımıza bir şeyler geldi. Dostlarla paylaşalım istedik. Ee, Tebük seferi yapılıyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Tebük için yola çıkıyor. Biliyorsunuz Müslümanlardan bazıları bazı küçük bahanelerle o sefere katılmıyor. Bunlardan bir tanesi de Ebu Hayseme. Gitmek istemiyor. Peygamberimizin ordusu gidince Ebu Hayseme sağda solda geziyor. İşte evine geliyor, bakıyor gölgelikte hanımlar, işte çocukları çayını, bugünkü anlamda çayını çorbasını hazırlamışlar. Güzelce işte yatağını yorganını hazırlamışlar. Koltuk kanepe hazır. Ee, kendi kendisine kızıyor. Peygamberimiz aklına geliyor. Diyor ki ben burada gölgenin içinde çayım çorbam keyfim yerinde. Ben burada keyif çatarken Peygamber Aleyhisselam e, en zor seferlerinden bir tanesine gidiyor sıcaklarda, uzak bir mesafe, tehlikeli bir yer. Bana nasıl yakışır, bir Müslümana nasıl yakışır bu keyif içinde durmak? Kendi kendisine kızıyor, pişman oluyor. Biniyor atına devesine, gidiyor. Peygamberimiz nerede konaklamışsa bulacak. Ee, burada Peygamberimizin konakladığı yerden raviler uzaktan bir e, toz bulutu görünce birisi geliyor ya Resulallah diye kendisine haber veriyorlar. Çok dikkatimi çekti, duygulandım. Peygamber Aleyhisselam uzaktan birisi geliyor, bir toz bulutu bize yaklaşıyor, birileri yaklaşıyor deyince Peygamber Aleyhisselatü Vesselam kün Eba Hayseme diyor. Ebu Hayseme olaydın diyor gelen için. Kalbine e, ismini koymuş, sevgisini koymuş, Ebu Hayseme'yi seviyor. Geride kaldığına üzülmüş. Ebu Hayseme olaydın diyor. Gele gele geliyor ki Ebu Hayseme e, çok seviniyor onun geldiğine. E, ona çok güzel hayır dualar ediyor. Buradan e, aklıma Yunus Emre'nin e, hani var ya meşhur, her zaman kullanılır. Yunus Emre der hoca, gerekse var bin hacca, hepsinden iyice bir gönüle girmektir diye. Ebu Hayseme maşallah Peygamberimizin gönlüne girmiş bir sevgi şurada. Onu gönlünde yer edindirmiş ve ona dua ediyor, onu arıyor yanında, hayırda, hizmette.
Ee, hem duygulandım hem de bir kendimce ders çıkardım. Biz de demek ki bazen yanlışlara düşebiliriz, hatalara düşebiliriz, nefsimize uyabiliriz. Bu nefse uymaktan, bu hatanın içine gömülmekten bizi kurtaracak, gönlünde bizi taşıyan, dua edecek birilerine ihtiyacımız var. İşte bu bir yetimin gönlü olur, öksüzün gönlü olur, garibin, fakirin, çaresizin, dertlinin, annenin, babanın, bir delinin, meczubun, bir garibin, yolda kalmışın gönlüne girmek, duasında olmak lazım. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan biliyorsunuz işte kardeşin kardeşe gıyabında duası reddolunmaz diye de bir müjdesi var. Biraz hayata tatlı bakmak, değişik bakmak belki. Herkesin gördüğünü değil de o topluma bakınca yardıma ihtiyacı olan, sizi gönlüne alacak olan, samimiyet sahibi olan, elinde yüzünde nur olan, istikameti olan, gönlüne koyduğunu geride bırakmayacak, duasıyla, sevgisiyle yanına çağrılacak olan birilerine ihtiyacımız var. Bu şu demek tabi, bizim de birileri için öyle olmamız lazım. Bazı kardeşlerimize gıyaben çok güzel hayır dualar etmemiz, gönlümüzde taşımamız lazım ki bizi de birileri gönüllerinde taşısın, dualarına ortak etsin. Rabbim de güzel güzel onlara icabet etsin. Hep beraber sevinelim, hep beraber hayra koşalım. Ve ahiru davana enilhamdülillah. El Fatiha.